Binden fazla insanımızı kaybettik. Onları bir kez daha huzurlarınızda rahmetle anıyorum. E, saygıyla anıyorum. Tabii bu depremden dolayı yüz binlerce, milyonlarca insan da mağdur oldu. Ve bu depremin yaratmış olduğu yıkımın acıları hala sürmekte. O günden bugüne aslında bu deprem felaketinin yaratmış olduğu yıkımın, e, yaratmış olduğu mağduriyetin ortadan kaldırılması için çok söz dinledik. İktidar bu konuda çok fazla açıklama yaptı. Dediler ki bu asrın felaketine karşı topyekün bu mağduriyeti, bu yıkımı ortadan kaldıracağız. Bunun için o günden bugüne iki tane bütçe artı bir tane de ek bütçe nedeniyle milyarlarca dolar kaynak ayrıldı. Sonuçta geldik, öyle bir noktaya geldik ki bunca kaynak ve bunca geçen süre sonucunda depremin yaratmış olduğu mağduriyetin daha henüz çok az bir kısmı telafi edilebilmiş durumdadır. Evet, henüz konutların yarısının tamamlandığı söyleniyor. Bu konutların yarısı tamamlandı ama gerçekten tamamlandı mı? Bu konutlara gidip baktığımızda şunu görüyoruz ki her şeyden önce bir kere altyapı sorunlarının çözülmediği ortadadır. Ortada şeklen bir konut vardır ama içine girip yaşamanız bu konutların birçoğunda mümkün değildir. Yaşanabilir konutların oranı yüzde otuza ancak varmaktadır. Oysa iktidar ne diyor? Çevre Bakanı diyor ki asrın ihyasını gerçekleştiriyoruz. İhya ettikleri var, evet. Kimi ihya ediyorlar? Müteahhitleri ihya ediyorlar. Sermayeyi ihya ediyorlar. Zaten bu zihniyette oldukları için deprem dediğimiz felaketin sonuçları bu kadar yıkıcı oldu. doksan dokuz depreminden sonra geçen sürenin çok büyük bir kısmını A K P iktidarları olarak yaşadık. A K P iktidarları bu kadar uzun döneme rağmen aslında bir deprem coğrafyası olan Türkiye'de kentleri depreme dayanıklı bir dönüşüme tabi tutmak yerine müteahhitlerin o servetlerini çok büyük ölçüde dönüştürdü. Evet, müteahhitler zengin ama kentler hala yıkıma muhtaç. Bugün Türkiye hala büyük bir deprem riski altındadır. Fakat hala bu konuda sağlıklı, gerçekçi, bilimsel adımların atılamadığını da görüyoruz. Bakın elimizde bir rapor var. Dün e, bizi Hatay Depremzede Derneği ziyaret etti. Eş Genel Başkanımızla e, ve heyetimizle görüştüler. Bize bir rapor sundular. Bu e, yaşanan e, felaketlere dair çok kapsamlı bir rapor. Hatay özelinde hazırlanmış bir rapor. Gerçi depremin etkilediği bütün iller için böyle kapsamlı çalışmaların da olduğunu söyleyebiliriz. Partimizin de bu konuda yapmış olduğu çalışmalar var. Bu raporu incelediğinizde aslında çok boyutlu sorunlar söz konusu. Sadece bir Yaşam alanlarının yeniden inşasına yönelik, konutların yeniden inşasına yönelik sorunların giderilmesi değil, bunun ötesinde yaşanan sorunlar var. Hukuki sorunlar var, eğitim sorunu var, e, diğer taraftan sağlık e, sorunları var e, ve çok e, boyutlu sorunlar devam etmekte. Fakat e, bu sorunlarla e, baş etmeye çalışan, bu sorunları ortadan kaldırmaya çalışan karşımızda bir akıl maalesef yok. İktidarın e, bugüne kadar yaptıkları maalesef e, depremzedelerin ihtiyaçlarını gidermekten daha çok aslında tamamıyla yine her zaman yaptıkları gibi bir hamasettir, bir propagandadır. Bunun ötesine geçememiştir. İki yıl oldu. İki yıl az bir süre değil. İki yıl sonunda geldiğimiz nokta maalesef hala e, bu anlamda ciddi mağduriyetlerin olduğunu bize gösteriyor. Değerli basın emekçileri, bir başka mağduriyet, bir başka yıl dönümü vesilesiyle e, dile getirmek istiyorum. Biliyorsunuz Van Bahçesaray yolunda çığ düşmesi sonucunda bundan iki yıl önce kırk iki kişi hayatını kaybetmişti. E, iki bin yirmi yılında, iki yıl önce değil, iki bin yirmi yılında kırk iki kişi hayatını kaybetmişti. beş yıl olmuş. beş yıl geçmesine rağmen bu yol hala e, açık değil. Burada yapılması gereken tüneller var. Burası çığ riskinin olduğu bir güzergah. İnsanlar şimdi bu yolu kullanamıyorlar. Bu yolu kullanamadıkları için de çok ciddi bir mağduriyet ortaya çıkıyor. Karayolları Genel Müdürlüğü bu yolu yapmak yerine beş yıldır bunu ihmal ediyor. Kaynak ayrılmıyor. Zaten bölgeye e, kaynak e, hiçbir konuda ayrılmıyor. Ne eğitim konusunda, ne sağlık konusunda, ne ulaşım konusunda. E, gerçekten e, sürekli olarak iktidarın projelerini görüyoruz. Bu projelerin hepsi e, batıya yönelik. Dolayısıyla bölge halkına yönelik, Kürt halkına yönelik hiçbir kaynak ayrılmıyor. Van Bahçesaray yolu da bunun örneklerinden biri. Yapamıyorsanız Van Büyükşehir Belediyesi'ne devredin. Van Büyükşehir Belediyesi burayı beş yılda beş kere yapardı. Ee, ama maalesef e, bu zihniyet, e, bölgeye, insanımıza, halkımıza bakan zihniyet e, yine aynı şekilde e, şaşı bakmaya devam ediyor. Değerli basın emekçileri, tabii bugün yaşanan en büyük mağduriyetlerden biri ekonomi alanında. Dezenflasyon programı diye yirmi aydır başımızın etini yiyen, dezenflasyon programıyla başarılı olacağını dile getiren e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in e, aslında dezenflasyon programının çöktüğünün işareti Ocak ayı enflasyon rakamıdır. Ocak ayı enflasyon rakamı TÜİK'e rağmen, evet TÜİK'e rağmen, çünkü TÜİK bu konuda aslında gerçekten halkı yanıltmaya, aldatmaya devam ediyor. Ama TÜİK'e rağmen açıklanan yüzde beş enflasyon yüz kırk ülkenin yıllık enflasyonunun üzerindedir.
Yani dünyadaki yüz kırk ülke yıllık enflasyon olarak yüzde beş ve altında bir enflasyonla karşı karşıya. Türkiye bunu bir ayda kat ediyor bu yolu. Bir ayda yüzde beş enflasyon rekorunu kırıyor. ENAG'a göre bu oran yüzde sekiz. Evet, ENAG'ın açıklamaları gerçekçidir çünkü ENAG'ın oluşturmuş olduğu enflasyon sepeti gerçekçi bir enflasyon sepetidir. Hatta o sepete baktığımızda şunu görüyoruz. Bakın, ayakta tedavi hizmetleri Ocak ayında yüzde doksan artmış. Yanlış duymadınız. Yani insanlar tedaviye gittiklerinde bir ay önceye göre yüzde doksan zamlı ayakta tedavi ücretini ödemek zorundalar. Dolayısıyla zamlar e, çığ gibi yağmaya devam ediyor, fiyatlar artmaya devam ediyor ve dolayısıyla da enflasyon da yükselmeye devam ediyor. Baz etkisinden dolayı yıllık enflasyonda bir düşüşten bahsedilmesine karşın ortalama enflasyon rakamlarına baktığımızda bunun yüzde elli altının üzerinde olduğunu da görüyoruz. Şimdi bunu da nereden söylüyoruz? Aylık kira artışları hala yüzde elli altı elli yedi. Oysa Ocak itibariyle asgari ücrete yüzde otuz zam yapıldı. Kamu emekçilerine ve emeklilerine yüzde on bir buçuk zam yapıldı. Emeklilere de yüzde on altının üzerinde on altı buçuk zam yapıldı. Şimdi ücretlere, maaşlara yapılan zamlar ortada, enflasyon ortada. Bu şu demektir. Bu satın alma gücünün kaybolması. Bu yoksullaşmanın sürmesi, derinleşmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla da dezenflasyon programı başarısız olmuştur ve bu başarısızlığın maliyetine halkımız, halklarımız, emekçiler, kadınlar, çocuklar katlanmaya devam ediyor. Türkiye'de çok ciddi bir yoksulluk sorunu vardır. Bu yoksullukla mücadele edilemediği sürece gelir dağılımında adaletli bir gelir dağılımını sağlamaya yönelik adımlar atılamadığı sürece ne enflasyonla mücadele edebilirsiniz ne de ekonomideki krizleri aşabilirsiniz. Bakın, enflasyonun nedenini yanlış yerde aradıkları için dezenflasyon programı yirmi ay olmasına rağmen başarısız kalmıştır. Değerli basın emekçileri, meclisi izliyorsunuz. Meclis dün de çalışamadı, bugün de çalışamayacak. Meclis aslında toplumun, halkın yararına bir çalışma, bir faaliyet maalesef gösteremiyor. Bu A K P M H P iktidarının meclise yaklaşımından kaynaklı bir meseledir. Meclisin çalıştığı zamanlarda da kanun tekliflerini yasalaştırdığı sürece de bu kanun tekliflerine ve yasalaşan kanunlara baktığımızda şunu görüyoruz. Halkın yararına bir düzenleme yok. Toplumun beklentilerini, toplumun ihtiyaçlarını ortadan e, kaldıracak, bu ihtiyaçları karşılayacak çalışmaların yapıldığını maalesef meclis çatısı altında göremiyoruz. Meclis adeta sarayın e, vesayeti altında e, Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kendisini sınırlandıran, hatta bu kararnameleri e, yasalaştırmadan başka e, bir e, çabası olmayan e, bir yere kilitlenmiş durumda. Bu da A K P M H P'nin sayısal çoğunluğundan kaynaklanan bir durum. En son Devlet Denetleme Kurulu ile ilgili geçen hafta e, yasalaşan durum kamuoyunda da sıkça tartışıldı. Aslında biliyorsunuz bu e, kanun teklifi Aralık ayında gelmişti. Muhalefetin mücadelesi sonucunda e, üzerinde istişare edilmek üzere geri çekilmişti. Fakat üzerinde hiçbir şekilde meclis çatısı altında bir istişare gerçekleşmeden bu teklif aynen geldi. Bir torba yasanın içinde yine sayısal çoğunluklarına bağlı olarak el kaldırıp indirerek yasallaştı. Oysa Anayasa Mahkemesi bunu iptal etmişti. Anayasa Mahkemesi'nin iptaline rağmen aynen yasalaşmaya devam ediyor. Daha önce de hatırlayacaksınız Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirmi altısında da aynı şeyi yaşamıştık. Bunun gibi e, onlarca, yüzlerce madde sayabiliriz. Anayasa Mahkemesi'nde iptal ediliyor, tekrar meclise geliyor ve meclise gelen e, kanun teklifi Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçelerini dikkate alıp bir düzenlemeyle gelmiyor. Bir kez daha e, yasalaşıyor ve bir kez daha öyle umuyoruz ki Anayasa Mahkemesi'nin önüne gidecek ve öyle umuyoruz ki Anayasa Mahkemesi yeniden bu son düzenlemeyi de iptal edecek. Devlet Denetleme Kurulu'nda yapılan şey nedir? Kamu yararı ibaresi eklenerek aslında Devlet Denetleme Kurulu'nun yetki alanı genişletildi. Buraya işte vakıflar, e, birlikler, dernekler, kamu yararı gözeten vakıflar, birlikler, dernekler ilave edildi. Devlet Denetleme Kurulu gidecek, bunları denetleyecek ve burada bir sorun görürse aslında oradaki yetkiliyi, oradaki sorumluyu görevden alabilecek. Yani bu nedir? Bu bize neyi anlatıyor? Bu bize aslında bir kayyum zihniyetini anlatıyor. Yani kayyumcu yaklaşımı şimdi bu boyutuyla da görüyoruz. Nasıl ki İçişleri Bakanlığı seçilmiş belediye eş başkanları için mazeretler uydurup yargı eliyle ve kumpaslar kurup görevden alıp kayyum atıyorsa, şimdi de siyasallaşmış, giderek siyasi iradenin etkisinde kalmış bir devlet denetleme kurulu da aynı kayyumcu zihniyetle vakıflara, derneklere, birliklere yaklaşacak ve kendi siyasetiyle e, sorunlu gördüğü, kendiyle aslında çelişen, muhalif gördüğü yerlerde bu kayyumcu aklını devreye sokacak. T M S F'de de aynısını görüyoruz, belediyelerde de aynısını görüyoruz. Şimdi Devlet Denetleme Kurulu eliyle bunu vakıflarda, derneklerde, birliklerde de görme e, olanağımız olacak. Tabii bu bir zihniyettir, bu bir yönetim anlayışıdır.
Demokratik e, bir anlayışla e, demokrasi içinde ülkeyi yönetemeyenler bu konuda aslında ülkeyi her geçen gün daha fazla demokrasiden, demokratik anlayıştan, teamüllerden kaçan bir yere, kayyumcu zihniyete doğru sürüklemeye devam ediyorlar. Buna karşı da mücadelemiz sürecek. Türkiye'nin demokratikleşmesi için nasıl ki her alanda mücadele ediyoruz, dolayısıyla da bu anlayışa karşı da mücadele etmeye devam edeceğiz. Evet, kayyum uygulaması hangi alanda olursa olsun, hangi zihniyetle, hangi yöntemle olursa olsun aslında bir darbe anlayışıdır. Demokrasiyle, hukuk devletiyle bağdaşması söz konusu değildir. Dolayısıyla her alanda e, kurumların demokratik bir zeminde çalışabilmesi için, özerk niteliklerini koruyabilmeleri için e, aslında topyekün bu uygulamalara karşı çıkmalıyız. Evet, e, benim açıklamalarım bu kadar. Sorularınız varsa onları yanıtlayayım. Buyurun.
Dün Sayın e, Bakırhan açıkladı, e, Abdullah Öcalan'dan tarihi bir çağrı bekleyin dedi. Bu çağrının içeriği hakkında ne kadar bilgi paylaşabilirsiniz bizimle? Ne bekleyelim o çağrıda?
Evet, e, çağrıyı bekliyoruz. En kısa zamanda böyle bir çağrı yapılacak. Tarihi henüz netleşmiş değil ama e, bunun en kısa zamanda açıklanacağını e, bekliyoruz. E, içeriği ne mi olacak? İçeriği çağrı yapıldığında hep beraber vakıf olacağız ama tarihi olacağı bir gerçeklik. Dolayısıyla dönüp baktığımızda Sayın Öcalan'ın çok çok uzun yıllardır verdiği mücadele aslında Kürt meselesinin demokratik siyasi zeminde çözümüne dair bir mücadeledir. Dolayısıyla yine Kürt meselesinin e, bu çok boyutlu, çok kapsamlı e, bu meselenin e, demokratik çözümüne, siyasi zeminde çözümüne dair tarihi nitelikte bir açıklama olacaktır. Dolayısıyla da muhtevasının, içeriğinin bu yönde olacağı konusunda herkes hemfikir, beklentilerimiz de bu yönde.
Peki şekil olarak nasıl bir şey bekleyelim? Videolu mu, yazılı mı, yoksa yine bir kitle önünde iki bin on üçteki gibi bir şey mi bekleyelim? Yoksa İmralı heyeti gider, görüşür, ardından bir yazılı açıklama mı yapar? Nasıl bir şekilde olacak bu?
Bizim tabii e, beklentimiz, yani bize DEM Parti olarak soruyorsanız, e, Sayın Öcalan'ın üzerindeki tecritin kalktığı, kendisinin e, siyasi özgürlüklere kavuştuğu bir ortamda açıklama yapmasıdır. Tabii bu bizim beklentimiz ama bunun şeklinin ne olacağına karar verecek olan merci tabii ki iktidardır. Dolayısıyla iktidar e, bununla ilgili açıklamayı kendileri yapacaktır diye düşünüyorum.
E, son olarak bir tarih var mı? Yeniden ziyaret söz konusu olacak mı?
Henüz bir tarih açıklanmadı. Bekliyoruz. Peki, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağ olun.